Izdırabı gül suyuna bandılar. Izdırabı gül suyuna bandılar. Ölüm seni arar oldum neredesin? Derdimi kimseye anlatamadım. Köyüm seni arar oldum neredesin? İlim seni arar oldum neredesin? Derdimi kimseye anlatamadım. Derdimi kimseye anlatamadım. İlim seni arar oldum neredesin? Köyüm seni arar oldum neredesin? Derdi olmayanın, ardı olmayanın derdi çok olur. Ardı olmayanın derdi çok olur. Yorulur gençliği, yurdu yok olur. Ardı olmayanın derdi çok olur. Köyüm seni arar, oldum neredesin? Köyüm seni arar, oldum neredesin? Memleketim Maraş, emekçi adım. Memleketim Maraş, emekçi adım. Kalmadı gençliğim, kalmadı tadım. Kalmadı gençliğim, kalmadı tadım. Köyüm seni arar, oldum neredesin? İlim seni arar, oldum neredesin?
Ho ho ho, anam inekler buraya geliyor. Vallahi.